Merhabalar. Bartın Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Halkla İlişkiler 2. Sınıf öğrencisi İsmail Hakkı BABAT ben. Bugün Pazarlama İlkeleri ve Yönetimi dersinde seçmiş olduğum ödev konum Yeşil Pazarlama adlı konuyu işleyeceğiz. İyi seyirler dilerim. Yeşil pazarlama kavramı ilk olarak Amerika Pazarlama Birliği'nin 1975 yılında düzenlediği Ekolojik Pazarlama konulu bir seminerde tartışılmış ve literatürdeki yerini bulmuştur. Yeşil pazarlama, çevre üzerinde zararlı bir girdisi olmaksızın müşterinin istediği ve kalite performans, uygun fiyatlandırma ve kullanılabilirlik ürün ve hizmetleri geliştirmeyi ve tanıtmayı içeren çevre açısından güvenli olduğu düşünülen ürünlerin pazarlamasıdır. Yeşil pazarlama için kullanılan diğer kavramlar çevresel pazarlama ve ekolojik pazarlamadır. Çağdaş anlamda yeşil pazarlamanın tanımını vermek gerekir ise şu şekilde tanımlayabiliriz. Yeşil veya çevresel pazarlama, tüketici istek ve gereksinimlerini karşılamaya yönelik her türlü çevre ve doğa dostu pazarlama faaliyetlerini içerir. Yeşil pazarlama yaklaşımı 4 aşamada incelenebilir. İlk aşaması, çevreci tüketiciler için yeşil ürünler tasarlanır. Örneğin alternatif yakıt teknolojisiyle çalışan otomobiller, hibrit teknolojisi. Çevreye zarar vermeyen ürünler. Bu aşamayı yeşil hedefleme olarak adlandırabiliriz. İkinci aşama ise yeşil stratejiler geliştirilir. Örneğin işletmeler içerisinde daha az atık çıkarmak, enerji verimliliğini arttırmak gibi çevreci önlemler alınabilir. Üçüncü aşama yeşil olmayan, yani çevre dostu olmayan ürünlerin üretimi durdurularak sadece yeşil ürünler üretilebilir. Dördüncü aşamada ise sadece yeşil ya da çevreci olmak yeterli değildir. İşletme artık her anlamda sosyal sorumluluk bilincine ulaşmıştır. İşletmelerin yeşil pazarlama bilincine ulaşabilmeleri işletme kültürüne ve çevresel etmenlere bağlı olarak gelişmektedir. Yeşil hedefleme, yeşil strateji, yeşil ürün, sosyal sorumluluk. Yeşil pazarlama amaçları: sınırlı doğal kaynakları en iyi şekilde kullanabilme, doğal dengeyi koruma, enerji tüketimini en az seviyeye indirme, sanayinin yarattığı çevre kirliliğini azaltmak için alternatifler üretme, çevre dostu ürünün kullanımını teşvik etme, ambalajlamayı en aza indirmeyi ve geri dönüşümü sağlama, çevre konusunda toplumsal bilinci oluşturma. Yeşil pazarlama yöntemleri. Basılı pazarlama malzemelerinin kullanılmaması ve tamamen dijital pazarlamaya geçilmesi. Basılı pazarlama malzemeleri kullanılacaksa çevre dostu kağıt ve mürekkep kullanılması. Geri dönüştürülebilir veya çevreye duyarlı ambalaj kullanımı. Verimli paketleme ve nakliye yöntemlerinin kullanılması. Çevre dostu güç kaynaklarının kullanılması. Ekolojik dengeyi korumak için adımlar atmak.
İşletmelerin yeşil pazarlamayı seçmelerinin nedenleri. İşletmelerin yeşil pazarlamaya amaçlarına ulaşmak için bir fırsat olarak görmektedir. İşletmeler konuyla ilgili sosyal duyarlılık göstererek moral seviyelerini yükselttiklerini düşünmektedir. Devlet kurumları çeşitli teşvik ve yaptırımlarla işletmeleri çevre konusunda duyarlı olmaya zorlamaktadır. İşletmeler çevreyle ilgili faaliyetlerini rekabet ettikleri diğer işletmeler üzerinde bir baskı unsuru kullanmaktadır. Atıkların boşaltılması sırasında uygulanan ücretlendirme, ham madde ve diğer malzeme kullanımının azaltılması gibi maliyet faktörleri işletmeleri konuyla ilgili davranışlarını değiştirmeye zorlamaktadır. Yeşil pazarlamanın işletmeler için avantajları şu şekildedir. İlk önemli yararı gelir artışıdır. Çünkü tüketiciler yeni ve olumlu konseptleri tercih eder. Tüketici memnuniyetini sağlayan başarılı bir ürün kesinlikle satışlarda ve gelirde bir artışa neden olacaktır. İkinci önemli aşama maliyetlerin düşürülmesidir. Yeşil pazarlamada ham maddelerin maliyeti düşüktür. Dolayısıyla bu durum işletmelerin üretimlerini arttıracak ve tasarruf sağlayacaktır. Bunun yanında yeşil pazarlama marka değerleri yaratabilir. Yeşil pazarlama faaliyeti yapan işletmeler tüketicilerin kalbinde iyi marka değeri elde etmesini sağlayacaktır. Son olarak yeşil pazarlamanın en önemli avantajı yeşil uygulamalar yolu izleyerek dünyanın, insanların ve çevrenin sağlığını korumadır. Yeşil pazarlamanın bir takım önemli zorlukları tabii ki de vardır. Yeşil ürünler maliyetli olan, yenilebilen ve geri dönüştürülebilen materyal gerektirir. Ar-Ge'ye büyük yaptırım yapmayı gerektiren bir teknoloji gerektirir. Çok pahalı olan su arıtma teknolojisi gerektirilebilir. Halkın çoğunluğunun yeşil ürünlerin ve kullanımlarının farkında değildir. Tüketicilerin çoğunun yeşil ürünler için ekstra bir ücret ödemek istemezler. Yeşil pazarlama stratejileri. Yeşil pazarlamada uygulanan 5 strateji söz konusudur. Yeşil ürün stratejisi, yeşil fiyatlandırma stratejisi, yeşil tutundurma stratejisi, yeşil dağıtım ve yeşil etiketleme stratejisi. Yeşil ürün stratejisinde canlılara zarar vermeyen, yeryüzünü kirletmeyen, doğal kaynakları daha az tüketen, geri dönüştürülebilen veya korunabilen ürünler olarak tanımlanmaktadır. Yeşil ürün kavramında 4S formülü. Tatmin, sürdürülebilirlik, sosyal kabul ve güven. Bunlardan en önemlisi olanlar tatmin, yani bunların en önemlisi olanlardan bir tanesi tatmindir. Tüketicilerin gereksinimlerini ve isteklerinin tatmini. Sürdürülebilirlik, ürünün enerji ve kaynaklarının devamlılığının sağlanması. Sosyal kabul, ürünün veya işletmenin canlılara, doğaya zarar vermemesi konusunda sosyal kabul görmesidir. Güvenlik ise ürünün kişilerin sağlığını tehlikeye atmamasıdır. Yeşil fiyat stratejisi.
Çevreci ürünler geliştirmek için yapılan yatırımlar ürünün maliyetine ilave katkılar yaparak son satış fiyatını arttırmaktadır. İnsanlara çevrenin ve sağlıklı yaşamanın da bir maliyeti olduğu veya bu maliyete çevreci ürünler satın alarak yapacakları katkının onları da gelecekte geri dönülmez yaşamsal sonuçlardan kurtaracağı anlatılabilmektedir. Eğer bu başarılabilirse çevreci yatırımların maliyeti fiyata da yansıyabilir. Örneğin yakıt tasarrufu gerçekleştiren çevreci otomobiller daha pahalı olduğu halde talep edilebilmektedir. Çünkü tüketiciler kullanım süresi boyunca tasarruf edebilecekleri yakıt maliyetini dikkate alarak karar vereceklerdir. Aynı şekilde elektrik tasarrufu sağlayan ampul ve floresanlar, enerji tasarrufu sağlayan bilgisayar sistemleri pahalı olduğu halde talep edilebilmektedir. Yeşil tutundurma stratejisi. Tutundurma stratejilerinde kullanılan yöntemler çevreci reklam stratejisi, halkla ilişkiler ve sponsorluk, satış geliştirme ve doğrudan pazarlama. Çevreci reklam stratejisi, işletmeler reklam kampanyalarının içeriklerinde, hazırlanmasında ve sunum sırasında hedef kitlelerine, doğaya ve çevreye duyarlı, doğanın korunmasına azami özen gösterdikleri açıkça ortaya koyan reklamlar sunmalı ve bunun reklam politikalarının temelini oluşturduğunu belirtmelidir. Halkla ilişkiler ve sponsorluk. İşletme ve iletişimde oldukça esnek ve önemi gittikçe artan stratejik bir araçtır. İşletmeye karşı yapılan çevresel saldırılara karşı işletme tarafından benimsenen farklı yeşil halkla ilişkiler stratejileri vardır. Bu stratejiler saldırı stratejisi, savunma, önceden harekete geçme ve fırsatçı stratejiler olarak dörde ayrılır. Saldırı stratejisi genellikle daha yeşil şirketler tarafından rekabet avantajı sağlamak amacıyla benimsenen stratejilerdir. Savunma stratejisi herhangi bir dışsal baskı ya da saldırıya karşılık benimsenen stratejilerdir. Önceden harekete geçme stratejisi ise şirketin eko performansı ile ilgili eleştirileri önceden tahmin edebilen şirketler tarafından benimsenen stratejileridir. Fırsatçı stratejiler kendilerine rekabet avantajı sağlayabilecek ya da çevresel sorunları önceden görerek rekabetçi stratejiler geliştiren şirketler tarafından benimsenen stratejilerdir. Satış geliştirme. En önemlilerinden birisi olan satış geliştirme, reklamların aksine yeşil ürünlerin satış geliştirme stratejileri medyada az yer almakta ve çok az ilgi görmektedir. Satış geliştirmenin ilgi görmemesi kısa dönemli oluşundandır. Çevre ile ilgili taahhütler uzun dönemli olmalıdır. Bu nedenle kısa dönemli satış geliştirme ile uzun dönemdeki çevresel taahhütler tüketici bilincinden uzaklaşmaktadır.
Yeşil dağıtım. Yeşil dağıtım 6 safhatten oluşur. Yeşil fiziksel dağıtım, depolama, stok yönetimi, sipariş alma ve yerine getirme, yükleme ve boşaltma, ters lojistik. Yeşil etiket bir ürünün çevreye karşı duyarlı ve çevre dostu olduğunu gösteren bir sertifikadır. Dünyada yeşil pazarlama örnekleri. Örneğin hepimizin bilmiş olduğu Starbucks firması yeşil pazarlama uygulamalarında lider konumda. Şirket özellikle son yıllarda sosyal ve çevresel projelere büyük yatırımlar yapıyor. 2018 küresel etki raporuna göre Starbucks 2016-2018 yılları arasında yenilenebilir enerjiye 140 milyon doların üzerinde yatırım yapmış. Bu yatırımın amacı şirketin Amerika'daki 9000 tane mağazasına %100 enerji sağlamaktı. Ayrıca çiftçilere ve çevre dostu tarım uygulamaları benimsemeye teşvik etmek için yüksek fiyatlar ödeyerek sürdürülebilir kahve yetiştirmeyi de destekliyorlar. Ben & Jerry markası yeşil pazarlamayı uygulayan, çevre duyarlılığını şirket misyonu haline getiren ilk şirketlerden birisidir. Dondurma markası olan Ben & Jerry, dünya sağlığını destekleyen doğal içerikleri destekledi. Çevre dostu ürünler üretirken geri dönüşümü olan biyolojik olarak parçalanabilir ambalajlar kullanarak sera gazı emisyonlarını 15 yılda yarı yarıya azaltmıştır. Toyota. Toyota son yıllarda 77 milyon ton daha az karbondioksit emisyonu salınımı gerçekleştiren ve 29 milyon kilolitre yakıt tasarrufu sağlayan hibrit araçları ile yeşil pazarlama odağında değer kazanan markalardan biri haline gelmiştir. Sürdürülebilir vurgusu ve yeşil pazarlamaya olan katkısı markaya maddi değer de kazandırmıştır. Ve Toyota bu açılımın sonunda sanatçıların da desteğiyle 11 milyondan fazla araç satmıştır. Sunumum burada bitmiştir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.